Sayın seyirciler, ilimizde yaşayan Kubaş ailesini birkaç kez ekranlarınıza getirmiştik. Şimdi de eğlence sektöründeki başarılı çalışmalarından tanıdığımız Ercan Kubaş'ın bir isteğini sunacağız, aktaracağız sizlere. Çünkü kendisinin kemik erimesi hastalığı nedeniyle sol dizinin altından bacağı kesildi. Ömür boyu protez bacakla hayatını sürdürecek olan Ercan Kubaş, özel bir medikalden temin ettiği protez bacağın ödemesi için yardımseverlerden destek bekliyor.
Afyonkarahisar'da yaşayan otuz üç yaşındaki Ercan Kubaş'ın kemik erimesi hastalığı nedeniyle sol dizinin altından bacağı kesildi. Ömür boyu protez bacakla hayatını sürdürecek olan Kubaş, özel bir medikalden temin ettiği protez bacağın ödemesi için yardımseverlerden destek bekliyor. Kent merkezinde yaşayan şahıs Ercan Kubaş, düğün ve eğlence merkezlerinde palyaçoluk yaparak geçimini sağlıyor. Yakalandığı kemik erimesi hastalığı nedeniyle iki çocuk babası Kubaş'ın sol dizinin altından bacağı kesildi. Bundan sonraki hayatını protez bacakla sürdürecek olan Kubaş'a özel bir biyomedikal merkezi yardımcı oldu ve uygun bir protez bacak yaptırdı. Borcunun bir kısmının ödemesini yapan Ercan Kubaş, şimdi kalan sekiz bin lira borcu için yardımseverlerden destek bekliyor.
İki, iki buçuk ay önce bir ampute ameliyatı oldum. Ayağım kesildi. E, kırk beş gün ve kırk altı gün sonra doktorlar e, protez kullanabilir dedikten sonra İzmir'den bir firma ayağımı yapacağını söyledi. Ve benden vekalet alarak ayağımı yaptılar. Ama ayağım hiçbir şekilde randıman vermedi. Afyonlu e, değerli abilerim sayesinde İzmir'e gittim, ayağımı aldım ama ayağım hiçbir şekilde randıman vermedi. Ve e, mağdur oldum. E, sonra Afyonkarahisar'da Marmara Medikal'den e, biriyle tanıştım. Sağ olsun ayağımı yaptı. Ama e, ödemelerinde zorlanıyorum. İlk peşinat olarak bir bin beş yüz kadar lira, bin beş yüz lira kadar verdim. E, şu anda mağdurum. Ödemelerini yapamıyorum. sekiz bin liralık bir ödemem kaldı. Siz değerli e, büyüklerimden de desteklerinizi bekliyorum.
Evet, Ercan Kubaş'ın çağrısının ardından güzel gönüllerin bir an önce harekete geçeceğine inanıyoruz sayın seyirciler.